CUMARK Drive'da RPM, amper, hertz yazan bölüme bar, derece gibi birim atamayı öğreneceğiz. Menüye tıklıyoruz. Menüden parametreye tıklıyoruz. Ben PID uygulaması yapacağım. PID uygulaması yapacağım için ilk önce lojik fonksiyonlara geliyorum. Lojik fonksiyonlardan 3423 parametresine geleceğim. 3423'te COMP1A'da lineer Y yazmalı. Bu lineer Y'nin çıkış verdiği değere tekabül edecek. Lineer Y'yi yazmasının sebebi de şu şekilde göstereyim size. Buradaki lineer Y, burası okunan bir değer. Değiştirilemez. Basınç transmitterinden gelen bilgi burada referans alarak bizim barımızı lojik fonksiyonlardaki 3423 parametresi oradaki bara tekabül olarak buraya girdiğimiz bara sabit tutmaya çalışacak. 3424'e girdiğimiz COMP1B yazan 40 değeri bizim 4 barımıza tekabül ediyor. Bunu buradaki sıfırı değiştirmeden 5 bar yapmak isterseniz 50, 6 bar yapmak isterseniz 6, 60 olarak ayarlayabilirsiniz. Ben 4 bar olarak ayarladım. Bir de 3425 range COMP1 range'e geliyoruz. COMP1 range burada sizin girdiğiniz 4 barın isterseniz burayı 1 olarak ayarlayabilirsiniz. İsterseniz kat sayısı olarak arttırabilirsiniz. Sizin buraya girdiğiniz sayı 3424'teki 40'ın üstüne eklenecek ve basıncı o şekilde algılayacaktır. Yani buraya 40 girdiniz. Burada da 1 yazıyorsa bu bar 4.1 bar olarak tekabül eder. Burayı değiştirmeye özen gösterelim. Şimdi gelelim analog input 2'den bağladığımız basınç transmitörün referans almasına. 35 çift sıfıra geliyoruz. Linear XSRC'ye. Burası ilk önce sizde kapalıdır büyük ihtimalle. Siz buraya düzenleye tıklayıp P02.04 yapacaksınız. Bu analog input 2 gerçek değer olacak. Basınç transmitterimiz 420 çalıştığı için 3502'ye 20 mA, 3503'e de 4 mA yapacaksınız. 4-20 arası çalışacak. Bir de basıncımızı ayarlayalım. Maksimum kaç basınca kadar görmek istediğimizi. 3504'te linear Y max bizim maksimum basıncımız. Buraya 10 bar giriyoruz. Buraya da minimum barımızı giriyoruz. Buraları ilk başta sizde bar olarak görünmeyebilir. Bunun için 3508 parametresine geliyoruz. Linear Y unit. İçine girdiğimizde burada şu şekilde gösterilmişse ilk önce sizde burası 1'dir.
Miliamper cinsinde burada gördüğünüz tüm sembolleri kullanabiliyorsunuz. Ben basınç ayarlamak istiyorum. Barımı aldım. Kaydettim barımı. Buraya bar geldi. Bir de ana menü düzenine eklememiz gerekiyor bunu. Ben ana menü düzenine barımı ekleyeceğim. Hertzimi kaldırıp buraya bar eklemek istiyorum. Bunun için de seçeneklere tıklayıp ana menü düzenine tıklayacaksınız. Sayfa 1, sinyal 3. Bu sizin buradaki, burası sayfa 1'iniz. Üçüncü basamağınız da burası oluyor. Buraya gelip bizim okunan değerimizi yazacağız. 35 01 yazacağız. Lineer Y1. Tıkladığımızda evet, buraya gördüğünüz gibi bar geldi. RPM, amper, bar. Ana menü düzeninde buradan ayarlıyorsunuz. İsterseniz tekrardan değiştirebilirsiniz. Bu kadar.